Hepinize o zaman selam ki. Uzun aralardan sonra majör sahalarda.
Eyvallah abi.
Majörün sahalarda olması bizim rekabetçi girmemiz.
Baktım abi takipçiler beni soruyor. Hemen geleyim dedim biliyor musun?
İyi yapmışsın oğlum.
Mi,
Mid mid. Xbox. Biri daha var orada.
Majör kısa bombayı oğlum.
e, midde var ama.
Tamam, ben kısayı aldım.
Abi side geçti adam. Az siktir uzundan girdi.
A girdi.
Headshot.
Helal.
Biri B'de.
Yalan vurdu ibne. Midde. Mid mid mid.
Mid'e bak, mid'e bak hızlıca, mid'e bak hızlıca. Kısa galiba.
A, abi kısa dönmüş olabilir. Bir girmiş
One enemy
Çıktı zaten, kısa çıktı.
tamam öldü.
left.
Öldü öldü. Aa, bunun infosu hiç yok abi. Smoke bizim adam attı.
Kısa da o ya.
Xbox.
Mid mid mid. A- abi kısaya dikkat. Mid atladı.
Mid'e bak, mid'e bak hızlıca.
Şu an midde. Ama kısa çıkabilir bilmiyorum. Ay.
Kısa başı ya.
Kankam salgar shift'i de oyna yani.
Bomb planted.
Böyle de avel, avellik görmedim ben majör.
Rampa.
Altta bak ha. Bak şimdi sağdan alttan çıkan. Üstüne atladı ama.
Gladio win.
Aga be.
Selamünaleyküm.
Secure the bomb site.
Kısa var kısa kısa.
Oha amına vurdu beni.
Ha, site falan mı kısa mı?
Grozo'ya devam ki millet ya. Çıldırıyorsun ki.
Majora girdiler.
Bomba atacağım abi.
Yallah Allah. Uçtu biri. İkisindeydi ama uçmadı.
Bomb planted.
Traktör arkasına at. Helal. <laughs> Aynen gördün zeytinlik. Helal. O da orada. Helalsin oğlum. Majör mü be?
Abi.
M doksan üç R be.
Bomb defused. Zula win.
M doksan üç R challenge abi.
Secure the bomb site.
Pompa ki.
Huzur ke.
<laughs> Öldürüyoruz ki.
<laughs> Majör ke, huzur ke.
<laughs> Uzun smoke. Öyle.
Majör kısa gelir mi lan?
Abi de.
Kesiyor mu?
Abi uzuna bakıyorum ben.
Tamam ben de kısaya bakayım. O ne oğlum? B'ye mi girdiler?
Diğeri uzun abi.
Biri koşturdu. Kısa başına dönüyor.
Bomb planted. Find and defuse the bomb. Double kill. One enemy left.
Dur majör. Bomba atacağım. Site öldü.
Helal be.
Triple kill. Leader killer.
Helalsin abi.
Eyvallah ke. Ciğerim. Site'ın içine de pusmazsın yani bombayı koy.
Bomb defused. Zula win.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakayım.
Secure the bomb site.
Kısa başına dönersen ölersin. Site'ın içinde durarsan gene ölersin.
Abi double door bombaya da uzun var herhalde.
Var var.
Bir öyle abi.
Kısayı aldım. Sen hiç kısayı siniple tutan gördün mü?
Dur dur.
Helal. Mid giriyor majör. Ha ha uzun girmiş bol.
Abi dur bir dakika. Tuttum tuttum canım az kısa girdi.
<laughs> Yavrum. Uzun beni vurdu, kısa seni vurdu.
Bomb planted.
Teknik kanka nereye bakıyorsun? Adamlar sayda girdi.
Kısa başı girdi. Oo, yavrum ya.
Bir de kısa başı.
A T L teknik. Diğeri nerede bizim? Ah be yavrum öyle oynanır mı?
Aynen kanka.
Gladio win.
N T N T diyoruz.
Secure the bomb site.
Majör midden kill alayım. Ya da sen atla.
Al al. Sen al abi.
Aa vuramadım.
Adam da artı dört var abi. Ne bekliyorsun ki Allah için? Adam artı dörtle oyun oynuyor yani. Ne yapacaksın ki o adama? Serkan oynuyor ya benim gözümde. Başka oynayan yok o takımda. Şuna bak.
Oğlum mid girdi lan, mid girdi lan.
Gladio win.
Biriniz mid'e bakaydı.
Sen de uzunu mu kesiyordun?
Hayır abi ben B'ye döndüm B arkalar diye.
Secure the bomb site.
Ben uzunu kesiyordum.
Kanka ikiniz de uzuna bakıyordunuz ama. Ya kanka bot kafanı sikeyim ya.
Uzun var majör. Traktör arkasında.
Sal sal A git. B'yi sal bana. B'yi bana salın Eren.
City. Ya uzun, kısa City.
Bomb planted.
Bunun can, can az lan. Helal lan. Helal ke.
A Harbi helal olsun adama ya.
Oynadı. Hans. Siktir.
<laughs> Ha siktir.
Hans. Hans. Han ne? Hasniktir.
Bomb defused. Zula win.
Adamın iki güzelmiş lan.
Ha siktir.
Hasniktir.
Baba efsane diyor.
Secure the bomb sites.
Tokadı bir çıkaracağım. Amına kodum botu seni. Huzur ke, pompa ke.
Ben nasıl öldüm lan böyle? Ulan bombaya ölmüşüm ben.
Adamlar seni bum bum yapmış abi.
Oğlum bombaya da ölmem ya ben. Majör.
Ölüyorum be abi işte, ne yapacaksın?
Benim gibi benim gibi adam bombaya uçuruyorlar görüyor musun?
Diyorum abi. Evet tipe bak. Oo nasıl çekiyorsun? Oo. Helal lan sana.
Poster'ı izledim, kör oldum. Hemen Şandi'ye döndüm.
<laughs>
Şandi misin be? Majör bir uzun var.
Geçti site. Yapma oğlum ya.
Fırlat. Git git bomba fırlat.
Oy.
Bomba at, bomba at.
Bomb planted.
Baba ki yok abi, geçti garo ya.
Aynen geçti. Biri uzuna kaçtı, biri de site'da pusuyor. Teknik ke. Rampada o majör.
Aynen.
Oy tekledi lan. Soldan sağdan çıkacak. Sarının üstüne çıktı o. Oy helal. Helal ke be. Hadi. Siktir be, tutamadın galiba.
Bana da öyle geliyor abi.
Olsun olsun, bırakma bakayım. Son saniyede belki. Ah be.
Gladio win.
Ah be. Helal helal.
Mükemmel oyun.
Secure the bomb site.
Kanka adam vuraydım da alaydım. <clears throat> Bir girdi abi herhalde.
Mid girdi de öldü galiba ya.
Olabilir abi. Abi site atlamış diyor.
Beş canım vardı oğlum.
Gladio win.
Çok güzel taktik yaptı valla.
Secure the bomb sites.
Herif karanlıktan bana bomba atıyor, kutunun arkasına geçiyor. Nasıl oluyorsa ben anlamadım. Ben de vuramıyorum, ilginç. Majör City.
Abi.
Mid var.
Kısa giriyorlar. Aynen.
Double kill.
Evlat canım üç.
Abi ben yaşamıyorum vallahi. Tamam bu da öldü.
One enemy left.
Abi
Site'ım vurdum. Aa mid mid mid. Site B gitti ya. İnfosunu alamadım ki, site'ım vurdu.
Bomb planted.
Mid'im vurdu. Nereye vurdu? Kırıkta lan. Çıktı o adam.
adam.
Oğlum atlamadı. Saçma sapan bakma oralara.
Ses ver kanka. Kanka oraya kadar shift basıyorsun, ondan sonra shift'i bırakıyorsun amına.
Gladio win.
Anlamıyorum.
Neyse. Hadi bakalım. Geçtik bizim tarafa.
Plant and explode the bomb.
Tamam abi.
Oğlum bu ne lan? Ya sokarım böyle işe. Adam dona dona geliyor lan.
Gladio win. Plant and explode the bomb.
Headshot.
Şimdi bak bir tane şey var. Helal oğlum.
Double kill. One enemy left. Leader killer.
Helal abi. Kurun bombayı.
Bomb planted. Triple kill. Zula win.
Helal ki.
İlla böyle mi oynayalım?
Plant and explode the bomb.
Majör bir ara şuradan bir kafa koydum.
Biliyorum abi, söyledim.
Aha gene vurdum birilerine de.
Gördüm hatta ben onu.
Gene vurdum birilerine ha. B geçene vurdum yani. O zaman shift'le bir B girmem yok mu? Aha üst tünel. Alt tünel inmiş olabilir.
Fight yemedi abi. Arkanızda oğlum adam ya. Arkanızda ya.
One enemy left.
Oğlum sayda girince etraf kontrol edin amına koyayım.
Bomb planted.
Traktör önündeymiş kanka adam. Önünden geçtin amına koyayım.
Nerede Majör?
Abi git adam uzunda. Sen kısadan gir. Kesike gelecek zaten. Ha geçiyor. Helal bu kadar ya.
Double kill. Zula win.
<clears throat>
Plant and explode the bomb.
Lavuğun pingi var. Lavuk çok değişik geliyor. Ben vuram. İlk baş vuramıyorum.
Kimse yok.
Lütfen. Abi.
Havuza bir bomba atalım mı?
Koy kısa.
Kısa geldi.
Headshot.
Helal. Adam gitti abi ya.
Double kill.
A- Abi bir alt tünel diyor ha. Bir adam için. Abi B kapıda adam ha. B kapıda.
Oğlum midinmiş.
Abi hayır B, B kapıdaydı işte. Gidip vurman lazımdı o adam.
Ne bileyim B kapıda oldu.
Yok.
B kapıya yöneldim. Mid girdim. Mid'e, mid'e döndü herif.
Bak tünel vuracak bunu, iyi seyret. Kapı kırık pikleyecek, tünel vuracak. Bak şimdi iyi seyret. Havuzda adam. O gri şey var ya orada. Gördün mü?
Burada.
Gladio win.
Kanka pusmasan vurduydun onu da.
Bak ne dedim sana? Bak sana ne dedim ben?
Aynen.
Plant and explode the bomb.
Yok.
Majör canım on kaldı lan. Site'da bir bomba atayım.
Hayır var bir tane.
Site dedi ikisinde. Arkanızı tuttum.
Rampa rampa rampa.
Bir tane arkanız var ya.
Rampa var, rampa var.
Şurada yok.
Double kill.
Arkaya aldım.
Gitti.
One enemy left.
Şunu.
Bombayı kur, bombayı kur.
Aynen bombayı kursun söyle.
Bomb planted.
Majör nereye kurdu lan o? Açık mı kurdu?
Abi bilmiyorum valla. Bence kapalı kurdu. Sen rampayı kes abi, aynen. Gel gitti. Helal, bu kadar ya.
Zula win.
Mükemmelsiniz. Helal ki. Pompa ki.
Plant and explode the bomb.
Huzur ke, Zula ke, vuruş ke.
Bomba yedi.
Majör arkayı tutuyor mu?
Sen al arkayı da.
Tamam.
Abi kısa indi ya. Kim anana anana orospunun oğlu ya. Adam zıplayıp vuruyor ya.
Oy. Ee bu da A F K mı? Diğeri de B sızmış. Söylemiyor da. Hiç söylemiyor da.
Ben bu Aa, ben bunun A F K olduğunu hiç görmedim.
Bak bu da B sızmış. Oturuyor burada. <laughs> Adam B side'a girmiş. Oturuyor oturuyor. Ey yavrum.
Gladio win.
Aynen kardeşim, Anas karnı. Aç kapıyı.
Vahiy bekliyor amına koyayım.
<laughs> Vayı bekliyor.
Plant and explode the bomb.
<laughs> Double door bombayı da paşası.
Abi ikisi de double door ha.
Tamam. O zaman bir de mid mi?
Yok biri double door'muş. Biri double door, biri double door. Mid mi A mı?
Ben kısadan oynayayım. Taarruzum.
A site abi diğer taraf. A.
You are alone.
Mid, mid A site abi. Ananı sikeyim, adam uzundan nasıl döndü ya hemen.
Gelir mi?
Bilmiyorum ki abi.
Ben de. Ben buradan buradan.
Oğlum biri City'deydi. B mi gitti ki?
Abi bilmiyorum ki abi vallahi. Biri B'ye yakın pusuyor, biri de A'ya yakın abi. İş takma ya, gir kur abi, yenilirsek de yenilelim amına koyayım. Keller oyunu. Keller oyunu.
Bomb planted. One enemy left. Headshot.
Abi bunun infosu yok, tünel gelebilir ha. Bizim base mi o?
City'de.
Aynen. Sayda girdi mi o?
Hı hı.
Abi.
Neyse ele aldım. Aynen aynen.
Zula win.
Adam dört vurmuş abi. Yani bizim adamlar oynayamıyor ki.
Plant and explode the bomb.
Ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok kankam be. Ne yapacaksın? Dediğin gibi.
Adam alt tünel girdi mesela bak.
Üstü aldım, altı vuramadım. Kısa. Açıldı. Yakın solda. Ah be.
City kısa. Info yok.
Serhat abi tek yiyecek zaten, izle.
Belki alır ya bir umut. Baksana ince eğim falan koyuyor. Ulan Majör sen olacaktın. otuz beş kere vurmuştun.
Kanka tek yiyeceksin şimdi, iyi izle bak. Tek yiyecek şimdi. Bak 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 bak.
Öteki yeteneksiz oğlum, vuramıyor. Baba baba.
Abi öbürkü de salak.
İşte diyorum ya, yeteneksiz o da vuramıyor. Bu da arkayı kontrol etmekten. Solu geldi, solu.
Solun geldi oğlum.
Hah.
Kafanı sikeyim
Ne
Gladio
senin.
arkası?
win.
Arkalı arkana baka baka.
Ne kodumun botu.
You lose.
Arkadaş. Bazen kaybederiz, bazen güleriz.
Abi olur ya, sıkıntı yok dediğim gibi. Bot geldi mi yenileceğiz zaten yani.
Aynen Majörüm, yapacak bir şey yok. Yani bu işler böyle.
Abi valla bende hiç sıkıntı yok.
Uzun bir aradan sonra Majör'le maç girdik, kaybettik. Majör'ün canı sağ olsun.
<laughs>
Majör adamdır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Majör'le girdik, kaybettik. <laughs> Videonun altına düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız sevinirim.
Eyvallah abi.
Hepinize şimdiden teşekkürler arkadaşlar.